Birbirimize dua ederek, birbirimizi severek, bir arada kalarak, şeytanı aramıza sokmayarak tarik, yani bir yolda Allah-u Teala'ya ulaşmaya çalışıyoruz. O da Yesevi yoludur inşallah. İnsanın birbirinden üstünlüğü takvasıdır. İsterse bir kişi uçtuğunu görün, ona önem vermeyin. Onu biliyormuş, bunu biliyormuş, önem vermeyin. Şeriat ne kadar yaşıyorsa, ne kadar takvası varsa, Allah'ı ne kadar seviyorsa o kadar alimdir, o kadar ulemadır, o kadar hocadır. Yoksa çok iyi Kur'an bilmesi, uçması, kaçması değil, Allahu Teala'yı ne kadar sevip de ona nasıl ibadet ettiği ve şeriatini nasıl tuttuğu önemlidir inşallah. Bizler de böyle kardeşlerimizden, abilerimizden bir aradayız. Birbirimizin şeriatini tutmaya çalışıyoruz. Birbirimizin hatalarını söylemeden düzeltmeye, birbirimize dua ederek de ayakta kalmaya çalışıyoruz. En güzel yolda Kur'an, sünnet, vatan, millet yoludur. Allah'a Celle Celaluhu'na hizmet, vatana hizmet edene ne mutlu inşallah. Selamünaleyküm.